Medyaya bakıyor. Şimdi medya normal değil ki. Medyada bir tahterevalli diye ne olur Twitter'da gelişmiş arama yapın da onu ben şimdi bulamam. Eğer bulabiliyorsanız gönderin onu bana. Twitter'da ben bunu yazmıştım. Bir ekip göndersin onu. Siz bırakın ekip göndersin onu. Tahterevalli oyununu yazmışım işte ben bu oyunu. Hemen burada hızlı anlatayım aslında, yarısına kadar geldik. Öbür tarafta da Şirin Payzın'la Ahmet Hakan yatmış bekliyorlar. Nevşin Mengü'ye gelmedi o sıra. Pazartesi, çarşamba, salı, perşembe Ahmet Hakan, Şirin Payzın. Alıyorlar böyle konukları. Bu tarafa AK Partililer, bu tarafa muhalifler. AK Partililerden çağıranlar kurban olayım. Nasıl naif, nasıl üzülüyorum şu tayfadan böyle. Üzülüyorum. Normal, yumuşak mumuşak yani. Bu taraf. Bu tarafta da böyle hep yamyamlar böyle. Yok böyle, tam böyle piranalar bu tarafta. Bu tarafta böyle naifler böyle AK Parti yani. Kurban olayım. Evinin anahtarını teslim edersin. Hiçbir soruya cevap veremez. Hakareti karşılayıp geri atamaz. Kurnazlık yapamaz. Close, anti-close, güdümlü, tuzak soruya cevap hiçbir tecrübesi yok. Böyle dizilir CHP'de. Sağ tarafta da işte bir Levent Gültekinler, Hayko Bağdatlar falan yam yam gibi böyle. Adam bir açıyor elleri. Kimden hesap soracağım diyor. Ekonomide diyor Tayyip Erdoğan hesap soramıyor. Eğitimde soramayacağım falan böyle sayıyor. Ben saçımı başımı yoluyorum televizyonun karşısında. Ulan eğitim diyorsun, okulda bahçede kimin fotoğrafı var? Kimin heykeli var? Mustafa Kemal. İçeri giriyorsun han kimin var? Mustafa Kemal. Eğitim sistemi kim? Mustafa Kemal. Sen ne anlatıyorsun? Kemalist eğitim sistemi var. Adam diyemiyor ki tamam siz doğru söylüyorsunuz, eğitim sistemi berbat. Hadi beraber kaldıralım. Pedagojik olarak çocukların bahçede Tayyip Erdoğan değil peygamber olsa bir çocuk o heykeli orada gördü mü diyor. Ona bir daha sen CHP'nin yanlış yapabileceğini anlatamazsın o çocuğa. 6 yaşından itibaren çocuğun boyu bu kadar. Burada Mustafa Kemal'in heykeli burada böyle yavrum heykele bakarak oraya diziliyor. Okula giriyor, sıraya oturuyor. Orada Allah-u Teala'nın ismi yok. Mustafa Kemal'in fotoğrafı var orada. Bu çocuk ileride Mustafa Kemal'in hangi partiyi kurduğunu yani CHP'yi öğrendiğinde sen artık CHP'den birilerini veya CHP zihniyetinden birilerini senin yanına almaya çalışan, uğraştıkça uğraşan bir duruma düşüyorsun. Senin karşında bir parti var. Bunun adı CHP. Diyor ki benim kurucum, evet ülkenin de kurucusu. Hadi sen gel anlat Rizeli Tayyip, anlat. Yok bu kadar hizmet yaptı, bu kadar yatırım yaptı, şu yaptı. Bitti mi diyor, bitti. Benim diyor kurucum olmasaydı yapamazdı ki. Ayda. Ya işte Tayyip Erdoğan 10 senede 15 senede 10 tane seçim kazandı. Cumhuriyeti benim diyor liderim getirdi. Yine diyor benim liderim sayesinde. Ya lideri zaten Tanrı. Sen Tanrı'ya karşı kurban olayım. Tanrı'nın ülkesinde yol köprü falan yapmaya çalışan bir durumdasın. Adam sana zaten zibidi gözüyle bakıyor. Kendisini elit, yukarı, mütekebbir olarak koymuş. Ülkenin kurucusu biziz diyor. Ya çıkıp Kadir Mısıroğlu rahmetli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Nasıl arıyoruz ya? Nasıl arıyorum ya? Bir Kadir Mısıroğlu, Mustafa Armağan, Çok acizane sopa kuyruk. Böyle Fatih Tezcan falan. Ya 23'te geldi 50'ye kadar 27 sene niye milletten kaçtı dediği anda bir ordu saldırıyor. Twitter'dan bahsediyorum. Ad yok, soyad yok. Adı soyadı yok, kimlik numarası yok, adres yok. Şeref yok, onur yok, namus yok, haysiyet yok. Evdeki kızımıza kadar, mezardaki anamıza kadar. Sen Mustafa Kemal'in seçim yapmadığını nasıl söylersin diyor. Ama be kahpenin çocuğu yaptıysa niye koymuyorsun ortaya? Be hayvan, be şerefsiz. Eğer Mustafa Kemal milletten kaçmadıysa, sen de şerefliysen göster yaptığı seçimi. 4 tane seçim var. Utanmadan hepsi de tek partili seçim yapmış. Hani ulu önderdi? Hadi milletin adamıydı hadi. Hani cumhuriyeti kurmuştu? Cumhur'a gidemeyen cumhuriyet kurucusu olur mu ya? Ondan önce diyor Osmanlı'da seçim mi vardı? Lan Osmanlı'da seçimi yoktu. Onun döneminde de yoktu. O zaman niye sen Mustafa Kemal için padişah demiyorsun? Osmanlı'dakinin adı padişahtı. O zaman padişah Mustafa Kemal diyeceksin. Niye diyemiyorsun onu? Çünkü Mustafa Kemal Osmanlı düşmanlığını, Allah düşmanlığını, İslam düşmanlığını, cihat düşmanlığını, emperyalizme çok büyük militarist harcamalar yaptıran bir vakayı hele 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 2 milyar insanı tek fetvada emperyalizme karşı sokağa dökebilecek olan hilafet kurumunu ortadan kaldırmak için İngilizlerle anlaşan bir işbirlikçiydi. 1909'un 31 Mart vakası anlatılan 13 Nisan 1909 darbesinde aynı 15 Temmuz 2016'da FETÖ'cülerin yaptığı gibi bir ayaklanmayı bahane ederek Selanik'ten İstanbul'a gelip Abdülhamit'i deviren hareket ordusu dedikleri çetenin içine bir darbeciydi Mustafa Kemal. Sen bunu anlatmayacaksın. Sonra Fatih Tezcan 23 Haziran'ı analiz et. Pardon? Şaka mısınız? Şaka mıyız? Bu ne bu? Enayi misiniz? Görmüyor musunuz? Bu kim bu? Adı sayı da önemli değil. Bu kim bu? Bu kim? Bu örtü. Bak şimdi. Bu örtü senin kızın da böyle olacak. Senin oğlun da aynı böyle olacak. Sakın ha deme olmaz. Vallahi olacak, billahi olacak. Kur'an'a el basıyorum olacak. Ya bunu haber veren Kur'an çünkü. Kur'an bunu haber verdiği için yakıtı taşlar ve insanlar olan cehennemden ehlinizi koruyun. Ayetine uymadığın için, Kemalist sisteme çocuğunu kurban ettiğinden dolayı senin kızın da böyle olacak. Kaçamazsın. Ya Allah doğru söylemiyor ya sen yanlış düşünüyorsun birader. Tövbe haşa, Allah yalandan ve yanlıştan münezzehtir. O zaman yanlış içindeyiz. Kalkmışsın devletlerin dengeleri. Yok Tayyip Erdoğan. Ya sen çocuğunun bekçisi olsana be adam. Be anneciğim, be kadın. Kim bu? Bir Müslüman. Önemli değil adı soyadı diyorum. Tekrar söylüyorum. Otursak anlatırım ablaya. Kim bu? Bir Müslüman. Başı niye örtülü? Allahu Teala dediği için. Bu kim? Allah yoktur diyen bir adam. Bu kim? Bir Müslüman. Başı niye örtülü? Kur'an-ı Kerim öyle buyurduğu için. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri örtündüğü için. Müslüman kadın örtündüğü için. Bu kim? Muhammed ahlaksız yalancıydı. Kur'an'ı uydurdu kendi cemiyetini kurtarmak için. Arapları kurtarmak için diyen bir adam Mustafa Kemal. Ne alaka? Sen şimdi dur. Okuyacağım sizden gelenleri. Ama bir evvela bir gel buraya. Mesele nedir biliyor musunuz? Bak.
Mesele, şu fotoğraftaki mesele nedir biliyor musunuz? Burada bir tane Tuborg kutusu var. Bak, yandan da eziyor parmağıyla. Tamam. Mesele burada. Ya başörtüyle alkol aynı yerde olur mu ya? Demeden bunu dememektir. Mustafa Kemal'le bir Müslüman aynı yerde olur mu demektir. Neden? Çünkü zır cahil ilkokul çocuğu bile bilir ki itikat amelden mühimdir. İllellezine amenu ve amilus salihat. Bütün Kur'an bu kalıpla doludur. İllellezine amenu. Ben Allah'a iman ettim. Benim babam Mustafa Kemal olsa bile tanımam. Allah'ı tanımayanı tanımam. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a yalancı diyeni tanımam. Anam da olsa tanımam. Babam da olsa tanımam. Ben beni yoktan var edene karşı mükellefim. Sorumluyum. Ben ona hesap vereceğim. Ben bunu tutamam. Türk bayrağı verin tutayım. Şurada Türk bayrağı olsun ayrı konuydu. İtikadi bir problem yoktu burada. Bunu yapamazsın. Senin peygamberine ahlaksız diyen, yalancı diyen, Kur'an'ı inkar eden bir adamın hele hele bir de bak bırak dini, bırak teolojik tarafı bir kenara. Bu bir suç anayasada, ceza kanununda, bayrak kanununa göre bayrağın üzerine hiç kimsenin resmi konulamaz. O da bir ayrı suç. Ama mesele bizim aman bu da tutturmuş Atatürk gidiyor kafasından çıkmamızdır bunu diyen kim varsa bunun alakamızı kesmemizdir. Çocuğunu Kemalizmin köpeği yapmak istemiyorsan alakanı keseceksin. Diyeceksin sen yanlış düşünüyorsun. Fatih Tezcan'ı bırak. Kadir Mısıroğlu'nun 1000 tane videosu var, onları izle. Git Mustafa Armağan'ın tweetlerine bak. Başkaları var, anti-Kemalist olanlar var Türkiye'de, git onları aç bak, önemli değil isim. Önemli olan şudur. Ya Allah'ın kulu gibi yetişecek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti gibi, adam gibi yetişecek evladın edeple veya bu hale gelecek. Senin İstanbul seçimi gibi daha göreceğin kaç tane seçim var? Senin bunlarla bir alakan yok. 800 binle İstanbul seçimlerini kaybetmesi AK Parti'nin büyük lüksüdür. Bu kadar berbat bir eğitim sisteminde şimdiye kadar kazanması zaten hayret verici bir şey. Ekonomiden dolayı kazandı AK Parti. İtikattan dolayı değil. AK Parti 15 seneden beri her şeye önem verdi. Kalkınma, yollar, köprüler, her şey. Bir şey hariç. İnsan. İnsana önem veremezsin zaten. İnsana önem verdiğin an, insan kazanmak üzere bir eğitim sistemi ortaya koymaya kalktığın an Tayyip Erdoğan'ın suikastı seyreder Türkiye. Oralara giremez. O zaman STK'ların, halkın, milletin bilinçlenmesi gerekir. Diyeceksin ki sen nasıl konuşuyorsun? Tayyip Erdoğan suikast mı yaparlar? Ha, canım benim. Milli görüşü kurup da gençleri milli bir görüş etrafında topladığı vakit Erbakan'a ne yaptılar? Darbe. Tayyip Bey biraz bir şeylere kalkıştığı anda, FETÖ'ye karşı geldiği anda, FETÖ bir tanımıyla, çok tanım var FETÖ'nün ama bir tanımıyla Türkiye'de Amerikan düşmanı olmayan bir Müslüman nesil ortaya çıkarmanın projesidir. Amerikan düşmanı olmayan, Amerikan dostu olacak. Merak etme, nötr.
Evvela nötr. Bir nesil ortaya çıkarma projesidir FETÖ. Amerikan emperyalizm karşıtı olmadıktan sonra ben neyleyim öyle Atatürkçüyü, öyle İslamcıyı, öyle Müslümanı. Eğer bu toprakların evladıysa kim olur, hangi görüşten olursa olsun. Evvela anti-emperyalist olacak. 23 Haziran seçimlerinde 14 bin küsur oy almış Vatan Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı İlker Yücel. Buradan da dinlesin işte. Baktım vakit o da Kemalist Atatürkçü. Doğru mu? Ben de anti-Kemalistim. Üzüldüm. Ben üzüldüm. 15 bini gördüm mü üzüldüm ben. İlker isterdim ki en az nereden bakarsan bak 100 bin, 200 bin, 300, 500 bin alsın. Niye? Amerikan askerlerin başına çuval geçirdiklerinde bütün işte Tayyip Erdoğan yanlısı diyeyim yani bu taraftaki medyanın içerisinde tek destek veren bendim. Onlar misafirlerimiz, onlara nasıl böyle bir şey yapılabilir diye yazanlar oldu. AK Parti zaten olayı kınamıştı. Ben de bakmıştım. <laughs> Ulan Amerikan askerinin başına çuval geçirecek Atatürkçüyü buldum bir de kınıyorsun mu? Hani kınıyor musun yani? Bu nasıl bir lüks ya? Bunu bizim çocukların yapması lazım. Bizim kardeşlerimizin belki böyle bir şey yapması lazım. Bizden çıkmadı. Kemalistlerden çıktı. Bir de bunu mu eleştireceğiz biz? Vay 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 vay. Neredeyse 6. filo bir daha gelse yine mi taş atılacak o tarafa doğru? Hayırdır? Hiç mi pişmeyeceğiz ya? Hiç mi? Dikkat çekmek, ilgi çekmek için yapmadıysa, eğer bir ruhi rahatsızlığı, bir dengesizliği yoksa AK Parti'nin de son 15 senesine ortak olduğu eğitim sisteminin ürünüdür. Şuraya içki miçki, bir içki ameli bir şey. Yani içkinin olduğu yerde ne işi var? İçki aklı baştan alan bir şeydir. Azı haram olan şeyin çoğu da haramdır. İçki haramdır. Nokta. İçki haramdır. Mustafa Kemal küfürdür. Müslüman evvela dinin akaidini bilecek. Akaidini, menhecini bilmeden, tevhid nedir anlamadan, öğrenmeden ne ehli sünnet olabilirsin, ne Şii olabilirsin, ne selefi olabilirsin, ne mezhepli, ne mezhepsiz hiçbir şey olamazsın. Hiçbir şey. Evvela bunları bir temel şeyleri bilmesi lazım Müslümanın. Bu itikada aykırı bir şeydir. Bu ablanın utanmasından önce, içkili ortamdan çıkmasından önce, her şeyden önce kelime-i şehadet getirmesi lazım. Ya çok abartıyorsun sonuçta. Ölmüş gitmiş adam. Bir oku bakayım kardeşim Tebbet suresini ne anlatıyordu? Tebbet yeda kim? Ebu Leheb değil mi? Tebbet yeda Ebi Leheb. Nedir yeda? Yed nedir kardeşim? Ölmüşe gitmişe niye sonsuza kadar bütün namaz suresinde, bütün namazlarımızda niye beddua ettiriyor, lanet ettiriyor Allah-u Teala? Çok bilmiş kardeşim benim. Nedir oradaki yet? El demek. Nedir? Teyit etmek ne demek kardeşim? Teyit etmek. Yet el demek, teyit ne demek? İsimden fiil olmuş Arapça. Desteklemek demek. Allah-u Teala orada Ebu Leheb'e değil, Ebu Leheb'in yönetimine tebbet ettiriyor. Beddua ettiriyor kardeşim. Lanet ettiriyor kardeşim. Önemli olan Ebu Leheb'in şahsı değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Ebu Leheb'den başka da bir tane kafirin ismi geçmez. Kafirleri markalaştırmamıştır Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an'ın bir marka politikası diyeceğim de pek uygun gelmiyor ağzıma. Böyle bir durumu vardır kardeşim. Önemli olan Mustafa Kemal'in şahsı da değildir kardeşim. Biz bu kadar Kemalist'le aynı ortamda yaşadığımızdan dolayı Mustafa Kemal'i bu kadar deşifre ediyoruz. Çünkü Türkiye'de daha hiç olmadı kardeşim. Önemli olan Kemalizmdir. Yani kanunların şu anda Mustafa Kemal'in getirdiği kanunlar olmasıdır. Çünkü Allah yarattığı ülkeyi, yarattığı kulların yüreğini kıskanır kardeşim. Allah der ki tırnak içinde mealen benim kanunlarım varken başkaları benden daha mı büyük de onu destekliyorsunuz der. Onun kanunlarını uyguluyorsunuz der kardeşim. Allah sevdiği kalbini kulunu kıskanır kardeşim.
Kendisini inkar eden bir adamı bir bayrağı koyup da sallamanı Allah-u Teala hoş görmez kardeş. Aman kurmuş gitmiş ölmüş gitmiş bir tek sorunumuz o mu kaldı? İleriye doğru bakalım. Hep beraber kardeşçe yaşayalım dediğin noktada Tayyip Erdoğan bilmem nenin çocuğu seni gördüğüm yerde kafana sıkacağım diyenleri orada çıkartırım burada 100 tane 500 tane 3 günden beri yayınlarım burada on binlerce kişi İzmir'de nasıl bilmem ne çocuğu diye Cumhurbaşkanı küfür etti. Hepsini buraya koyarım kardeş. Sen eğer rahatlamak istiyorsan, ileriye dönük planlar yapmak istiyorsan kardeşim güzel güzel, o zaman evvela ortaya bir karakter koymalısın. Sen hangi karaktersiz futbolcunun maç kazandığını gördün? Eğer şike yapmıyorsa, eğer karşı takımla işbirliği yapmıyorsa, eğer karşı takım pespaye şekilde yerlerde yatmıyorsa. Sen ne zaman öyle bir maç seyrettin kardeşim benim? Senin karşındakilerde böyle yerlerde yatan falan bir durum var mı? Sen gördün mü CHP teşkilatlarının nasıl çalıştığını, gezen arabalarını, Ekrem İmamoğlu'nun terlemesini, çıkmasını, konuşmasını, bunları gördün mü kardeşim? Kur'an-ı Kerim'de ben müminlere vereceğim, Müslümanlara vereceğim demez. Çalışana vereceğim der Allah-u Teala. Çalıştılar, ter döktüler, mağdur edebiyat yaptılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar, aldılar değil mi? Ve onlar unutma ki Abdullah Öcalan'ın Kandil'in çocuklarıyla bir oldular. Müslümanlar kendi aralarında ayrılıyorlar ve hala demiyorlar ki Allah Allah ya bu kadar birbirine gıcık olan İngilizler, Amerikalılar, Almanlar hepsi beraber küfür tek millet oluyor, geliyor. Suriye'de benim anamı bacımı beceriyorlar demiyor. Bizim Müslüman ayrılıyor. Geliyor hadi orası dışarısı. Suriye'ye falan kafası basmıyor bizim Müslümanların diyelim. Ya adam burada nerede o bir tane şey vardı keşke onu göster.